Bilirmisin aşk ne güzeldir canım. Karanlık yolu aydınlığa döndürür. Aşkına talibim ey mihrimahım. Mahzun kalbimi sana döndürür. Sevgili umudumsun, yarınımsın. Hiç bitmeyecek mutluluğumsun. Yeter ki bir beni görsün gözlerin. Aşkının kıblesi beni sana döndürür. Bir cananın aşkına olursan esir, sevgiliden gayrı sevmez misafir. Dostların çevrenden çekilir bir bir, seni susuz kalmış çöle döndürür. Sevmek böyledir işte, akla zarar. Başladı mı sinsice her yanı sarar. Tövbeler eyleyip alsan da karar. Sönmüş ateşi bir kora döndürür. Kavak yelleri eser insan sevince. Kaybeder kendini düşünmez ince. Kavuşma arzusu bedene girince yatağına sığmaz sele döndürür. Tatlı cana gelse de bin türlü acı, her derde şifadır sevginin gücü. Gökteki melekler sevene duacı, sönmüş kovanı bala döndürür.
GENCAY Özer, coşup çağlarsın. Bazen güler, bazen de ağlarsın. Her şeyin sonunu aşka bağlarsın. Seni sefil eder, Mecnun'a döndürür. Seni sefil eder, Mecnun'a döndürür. Mecnun'a. Şiir GENCAY Özer Şenol. Seslendiren SernilDestina.